Evet, günaydın. Ee, bugün on sekiz mi on dokuz mu?
Bugün
on sekiz
on sekiz.
Eylül Pazartesi, saat dokuz on altı, sıcaklık on bir derece. Orasje, e, Bosna Hersek Federasyonu'na bağlı Oseraj'dan yola çıkıyoruz. Nüfusun yüzde altmışı Boşnak, yüzde kırkı Hırvat, yüzde on civarı da Sırp yaşıyor. Ee, tam sınırda. Hava biraz yağmurlu. Şimdi tekrar Hırvatistan'a girip hemen e, oradan da Sırbistan'a iki kapı yapmamak için biraz bu Bosna Hersek içerisinde gidip direkt Sırbistan'a gireceğiz. Onun için Hatice Hanım bana yönlendirme
Evet.
yapıyor.
Günaydın.
Buyurun Hatice Hanım, nasıl, memnun kaldınız mı?
Otel çok güzeldi. Yanlışlığı hatamız güzel oldu sonu. Ee, sadece sabah biraz yağmur var. Ee, bakalım.
Buradan sola.
Kavşaktan karşıya.
Karşıya peki. Ee, son herhalde on on beş yılda yediğim en lezzetli akşam yemeği, et yemeği. En lezzetli etti. Öyle değil mi?
Evet evet, muhteşem bir yemek.
Mükemmel yani, Michelin Yıldız klasında bir et yedim.
Şimdi buradan ileride e, ana yola karışıyor bu. Dümdüz sağdan devam ediyoruz.
Evet. Görüşmek üzere. Evet. Ee, benzinlikte bayağı bir dinlendikten sonra yağmurun dinmesini bekledik. Ancak şimdi yine yavaş yavaş yağmur başlıyor. Bosna Hersek'ten çıkış yaptık. Şimdi olsun.
Yağmur başlıyor tekrar.
Şimdi nehrin öbür tarafına geçeceğiz. Muhtemelen köpekler var, korkma. Nehrin öbür tarafında da muhtemelen Sırbistan sınır kapısı. Bak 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 bak, delikanlıya bak. Allah'ım yarabbim. Evet. Şimdi köprüden geçiyoruz. Sava Nehri'nden.
Kapıda sadece biz ve bir arabadan vardı. Ya.
He?
Kapıda kimse yoktu değil mi? Yani bomboş kapı. Serbest. Bir iki kişi.
Evet evet hiç kimse yoktu. Sadece pasaportlara baktı zaten.
Evet, şimdi Sava Nehri'nden geçiyoruz ve Sırbistan'a hayırlısıyla giriş yapacağız.
Çıkarken çok şey yapmıyorlar.
İşte kimin çıktığına bağlı.
Hı? Ya, pasaport okutuyor zaten bir şey olsa. Burası sol
Hmm.
Belgrad sağ diyor. Teyzem şimdi bisiklette mi geçecek sınırı?
Evet, şimdi Sırp tarafı. Bunlar iki sınırın arasında bak. Evler.
Evet. Bunlar nereye ait şimdi?
Bilmiyoruz. Ama nehrin bu tarafı olduğu için
Ee, Sırbistan'a aittir herhalde.
evet. Birkaç araba var. Pek öne geçmem herhalde Hatice.
E, o, beni indireceksin zaten.
Hmm.
Bekleriz o kadar da.
Yağmur yağsaydı geçerdik de oh, stretching yapıyor arkadaş.
Ben ineceğim değil mi?
Evet canım.
Tamam mı?
Tamam, in. Evet, sınır geçişi yaklaşık üç dakika sürüyor. Değil mi Hatice?
Evet bir şey yok. Yani fazla araba olmadığı için öne geçmedik.
Geçmedik evet, zaten iki araba, üç araba vardı.
Dur eldiveni takacağım. Tek tek takayım. Olmayacak.
Tamam.
İkisi birden çıktı ama.
Ha yok yok. Çıkarken ben de öyle denedim, olmadı. Evet, elcik ısıtmamızı da açalım.
Neyse yağmur yağmıyor.
Evet, çantalar kapalı.
Evet kilitli değil ama kapalı.
Tamam, hadi canım.
Tamam.
Hadi.
Biniyorum.
Bin bakalım. Yağmur tekrar başlamadan yol alalım.
Evet.
Evet, ayın bugün on dokuzu, otuz ikinci gün, on altıncı ülkemize giriş yaptık.
Evet. Hava da yükseldi biraz.
Evet evet iyileş.
Evet. Sırbistan'a hoş geldiniz. Evet. Belgrad merkeze
Evet, trafik doluyor gibi.
doğru giriyoruz. Şu anda Tuna Nehri'nin, Sava Nehri'nin üstünden geçiyoruz. Bu ile daha
Oo, bayağı büyük. Sava mı Tuna mı? Ha, Sava.
Sava. Daha sonra Tuna ile birleşerek devam ediyor burada. Büyük bir nehir.
Oo, büyük tekneler var.
Çok,
Yük, yük tekneleri var.
evet, çok büyük tekneler çalışıyor.